Tarım Varsa Hayat Var projesi kapsamında Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü basınla bir araya geldi. TİGEM Karacabey İşletmesi'ndeki toplantıda tarım sektörü ve tarım işletmelerindeki güncel gelişmeler ele alındı.
Toplamda 3.3 milyon dekar araziye sahibiz. Ki bunlardan 1.6 milyon dekarı Şanlıurfa'da Ceylanpınar işletmemizde. Malumunuz olduğu üzere Ceylanpınar işletmemiz dünyada kendi alanında tek ve en büyük işletmedir. Tek parça olarak.
Türkiye'nin sertifikalı tohumunu temin etmeyi ve damızlık ihtiyacını karşılamayı amaçladıklarını vurgulayan Genel Müdür Hasan Gezginç, araştırma, geliştirme faaliyetlerine de odaklandıklarını ifade etti.
Sertifikalı tohumunu temin etmek aynı zamanda da damızlık ihtiyacını karşılamaktır. Yani bilinenin aksine biz bir şekilde üretim yapıp bunlardan para kazanmayı önceleyen bir kuruluş olmaktan ziyade ülkemizin tarımı için tohum ve tohumculuğu ön plana çıkaran ve aynı zamanda da hayvancılık açısından damızlık ihtiyacını destekleyen bir şekilde bu açığı kapatmak üzere çalışan bir kuruluşuz.
Basın mensuplarının sorularını yanıtlayan Gezginç, yeni yatırımların süreceğini söyledi. Genel Müdür Gezginç, Manisa'nın Gölmarmara ilçesine dünyanın bilinen en büyük organik tarım işletmesini kurmayı hedeflediklerini sözlerine ekledi.